Gün ortası devam ediyor sevgili izleyiciler. Çanakkale Zaferi'nin doksan sekizinci yıl dönümünü kutladığımız bugün öğrenciler de askerlerimizin o gün yedikleri yemeği yiyerek bir nebze de olsa o günleri yeniden hatırlamaya çalışıyor. Biz de şimdi kameralarımızı Ankara'ya, Tahsin Banguoğlu Öğrenci Yurdu'na çevireceğiz. Arkadaşımız Duygu Yener karşımızda. Duygu'nun yanında Kredi ve Yurtlar Kurumu Genel Müdürü Hasan Albayrak da var. Evet Duygu, öğrenciler bugün hangi yemeği yiyecek?
Özlem, bir kuru ekmek, bir tas buğday çorbası ve şekersiz üzüm hoşafı. doksan sekiz yıl önce on sekiz Mart'ta atalarımızın tarih yazdığı gün sofralarında bu vardı. İşte doksan sekiz yıl sonra da üniversite öğrencilerinin bugünkü menüsünde atalarımızın o günkü yedikleri yemekler var. Ankara'da Tahsin Banguoğlu Öğrenci Yurdu'ndayız. Burada öğle saatinde öğrencilerin menüsü o gün atalarımızın yediği yemeklerdendi. Şimdi kendileriyle de canlı yayın gerçekleştireceğiz. Yanımızda öncelikli olarak Kredi Yurtlar Kurumu Genel Müdürü Hasan Albayrak var. Efendim hoş geldiniz ve afiyet olsun dilerim.
Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun.
Efendim e, böyle özel bir günde böyle özel bir menü çıkarıldı. Öncelikli olarak bugüne ilişkin duygularınızı ve bu menüye ilişkin duygularınızı almak istiyorum.
Genç kardeşlerimizle beraber doksan sekiz yıl önce Çanakkale Zaferi'ni atalarımız, dedelerimiz nasıl kazandığını, nasıl mücadele ettiğini, işte buğday çorbası, şekersiz hoşaf ve kuru ekmekle beraber gençlerimize bir defa daha beraberce o günü hatırlamak, tarihi hatırlamak, manevi yönlerimizi ve bu ülkenin nasıl kurtarıldığını, o, o büyük zaferin ne zor şartlar altında mücadeleyle, işte hoşafla, buğdayla, buğday çorbasıyla ve kuru ekmekle kazanıldığını gençlerimizle beraber dört günlük menümüzde, Türkiye'deki birçok yurdumuzda olduğu gibi bu yurtta da dört günlük menümüzde buğday çorbası, hoşaf ve e, kuru ekmek vardır. Öğrencilerimize buradan teşekkür ediyorum. Bu olaya kendileri de bize ışık tuttular ve Türkiye'nin birçok yurdunda bugün dört gün sürecek menümüz vardır. Tarihimizi hatırlıyoruz. Türkiye'nin geleceğine nasıl hazırlanacağımızı tarihi hatırlamalar eşiğinde burada arkadaşlarımızla beraber işte çorba, hoşaf yiyoruz.
Afiyet olsun efendim.
Sağ olun.
Öğrenciler bakalım nasıl buldular. Bugün biraz farklı oldu onlar için.
Evet.
Evet, afiyet olsun.
Sağ olun.
E, menüden haberiniz var mıydı bugüne dair?
E, bugüne dair e, tabii ki önceden e, bilgilendirmişlerdi bizi böyle bir e, organizasyon olacağı için. Ve e, biz de zaten o günün şartlarını, o gün hangi menü vardı, e, atalarımız şuheda e, bu savaşta hangi menüyü yedi, biz e, tabii ki bunları biliyoruz, bunların bilincindeydik. Ama e, bugün onları E, onların duygularını yaşamak, onların yediği e, sofrayı yemek, menüyü yemek e, tabii ki bizleri de e, o günlere götürdü az da olsa.
Neler hissettirdi peki? Yani buğday çorbası daha önce hiç yemiş miydin peki? Yani içmiş miydin?
E, daha önce e, yemedim ama yani gerçekten e, o şartlar altında, o savaş şartlar altında bu e, yeterli bir menü değil. Yani bu aşikar bir şey, açık bir durum.
Nasıl kazanmışlar diyorsun değil mi bu menüyle yani?
Yani evet, bu menü kazanmışlar ve e, o günün Osmanlı coğrafyasında ve bugünün Türkiye coğrafyasının e, her köşesinde, her ilinde e, gelmiş ve e, orada bir bütünlük sahnelemişler. E, ve biz bugün e, bu bütünlüğü yaşatmalıyız. O Çanakkale ruhuna geri dönmeliyiz. Şu an e, ülkemizin içinde bulunduğu durum e, münasebetiyle de yine e, güzel bir e, cevap olur bu. E, sağ olun, teşekkürler.
Afiyet olsun. Çok teşekkürler. Hemen arkadaşa da mikrofonu uzatalım. Çorbanın tamamı bitmiş. Afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
Nasıl buldun bugünkü menüyü? Biraz farklı oldu.
Biraz farklı, çok farklı diyebiliriz manevi açıdan.
Sen neler hissettin? Sana neler hissettirdi?
Ben her şeyden öncesi geçmişimizi anımsattıkları için teşekkür ediyorum, yaşattıkları için teşekkür ediyorum. Ha, bugünün şartlarına baktığımızda o gün yani bunlarla savaş kazandıkları için, bu savaşı kazandıkları için, bizler için, bizim geleceğimiz için savaştıkları için teşekkür ediyorum onların. Ruhlarına şad olsun diyorum. Ee, bugün bir hiç uğruna birbirine kurşun sıkan, birbirine, birbirleri üzerinden rant sağlamak isteyenlerin on sekiz Mart örnek almalarını istiyorum.
Afiyet olsun. Evet, teşekkür ediyoruz. Hemen sizin yanınızdaki öğrencimize de uzatalım. Afiyet olsun. Sen neler hissediyorsun?
E, Çanakkale e, hani Çanakkale Savaşı dendiğinde zaten hani Türk milletinin, Türk gencinin böyle hani bir heyecanlanması, bir duygulanması lazım. E, daha önce o şehitliğe gittik, e, ziyaret ettik. E, çok duygusal anlar yaşadık. Oradaki e, atmosferi anlamak açısından e, orayı görmek e, daha güzel, hani o savaşın yaşandığı alanı, siperleri olsun. E, bu Çanakkale Türk tarihi açısından bir dönüm noktası. Çanakkale Savaşı kazanılmamış olsaydı şu an belki de biz burada olmayacaktık. O yüzden hani şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Onlar bizim için, bu vatan için kendilerini, canlarını seve seve feda ettiler. Biz de yeri geldiğinde bunu yapmamız lazım. Bu bilinçli olmamız lazım.
Arkadaşların şöyle bir şey söylediler. Bu menüyle nasıl savaşı kazanmışlar diye. Sen de bunu sordun mu kendine biraz önce?
Evet, yani bu yediklerimizle yani e, yaptığımız şeyi düşünüyorum, israfları düşünüyorum. Hani o zamanın şartlarında şimdiki ekmeği beğenmiyoruz, yeri geliyor yemekleri beğenmiyoruz. Yani bunu gördükten sonra hani biraz daha düşünmemiz gerektiğini düşünüyorum.
Yani bugünkü menü e, öğrenciler açısından da oldukça faydalı olmuş ki e, herkes de bir e, Bundan sonraki günlerde çıkacak menülere karşı bir şey oluştu herhalde yani.
Yani yakınlaştıralım.
Seçici davranmayacaklar en azından.
Evet, evet, daha sabırlı olacaklar. İşte Çanakkale ruhunun bir defa daha canlan, canlanacak ve dört gün isteyen öğrenci bu menüden alacaktır.
Dört gün boyunca burada.
Dört gün önce, evet, evet.
Evet, çok teşekkürler efendim.
Sağ olun, biz teşekkür ederiz.
Afiyet olsun.
Sağ olun.
Evet, sadece bugüne özel değil, siz de duydunuz. Dört gün boyunca öğrencilerin menüsünde buğday çorbası, şekersiz üzüm hoşafı ve kuru ekmek olacak. Onlar oldukça mutlular bu menüden. E, çünkü onlar da o günleri bu menüyle beraber yad etmiş oluyorlar ve atalarını anmış oluyorlar. Buradaki yayınımızı sonlandırıp sözü tekrar İstanbul'a sana bırakıyoruz Özlem.
Duygu Yener'e teşekkür ediyoruz.